Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bir süredir birlikte olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Bodrum'da demirli teknede ilişkilerini gözler önüne serdi. Sürpriz yakınlaşma oldu arkadaşlar. Bir süredir birlikte olan genç çiftin Bodrum açıklarında demirlenmiş bir teknede gün boyu denize girip güneşlendi. Sık sık birbirlerine dudaklarına öpücük konduran ve birbirlerine sarılan Hande Erçel ile Kerem Bürsin çok mutlu olduğu ve ilişkilerinin gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiği söyleniyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında tüm bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.